Güzel bir cumartesi gününden herkese merhaba. Yine motorla çıktık yola. Ufak tefek bir iki alışveriş yapalım. İşte onun da bahanesi olarak motorla çıktım. Ön camı da kaldıralım. Motorla çıkmamın esas amacı, ilk videomu izleyenler bilir, bir mikrofon problemim vardı. Mikrofonu değiştirdim arkadaşlar. Geçenlerde bir deneme daha yapmıştım. Orada da mikrofonun yerini değiştirmiştim ama pek bir sonuç alamamıştım. Bu sefer dedim bari mikrofonu değiştireyim. Aslında diğer mikrofon çok kaliteli, güzel bir mikrofondu yani. Şu anda taktığım mikrofonun <laughs> neredeyse on katı fiyatı vardı. Bir de dedim bu ucuz mikrofonu takayım. Bir de bununla deneyeyim. Çünkü bu sesi biraz daha az alıyor. Diğer, diğer mikrofon ağzıma biraz yakın olduğu için sesi çok fazla alıyordu ve distortion yapıyordu. Bu mikrofon biraz daha az alıyor. Evde denedim çünkü. Belki dedim kaskın içinde daha iyi sonuç verebilir. O yüzden kendime bahane uydurdum. Alışveriş yapma bahanesi. Aslında amacım mikrofonu denemekti. Şimdi de onu deniyoruz arkadaşlar. Biraz daha ağır ağır gidiyorum. Sesi nasıl kaydediyor ona bakacağız. Fazla rüzgar sesi de iyicene bozmasın diye. Diğer motovlog çeken kişilere bakıyorum videolarına. Adamlar hızlı gittiği zaman bile seste hiçbir bozulma, hiçbir şey olmuyor. Bunda nasıl yapıyorlar ben anlamadım. Acaba videonun üstüne sonradan bir daha mı konuşuyorlar, ne yapıyorlar? Kesin öyle bir şey yapıyorlar ya. O kadar öyle pürüzsüz bir sesin o hızlarda gelmesi biraz garip. Neyse. Bilemiyorum artık. Biz daha bu işin acemisiyiz. O yüzden sanırım her şeyi düzeltene kadar, yani ses olayını en iyi şekilde çıkartana kadar birkaç deneme daha yapacağız. Artık mikrofonu da başka koyacak yer kalmadı yani kaskın içinde. Her tarafı denedim. Bilemiyorum. Şöyle biraz manzara göstereyim bari size. Haliyle bahar geldi. Nisan'ın sonuna yaklaştık. Burada zaten doğa bayağı bir yaz kış yeşil. Şimdi baharın gelmesiyle iyicene yeşerdi. İşte çiçekler falan açmaya da başladı yani. Manzaramız iyicene güzelleşti.
İnşallah sesi diğer denemelerimkinden daha iyi olmuştur. Diğer mikrofonla çok kötüydü ya. Bakalım bunda nasıl olacak. Gerçekten merak ediyorum şu anda. Yani durup kameradan baktığımda, kameradan sesini dinlediğimde ya, çok iç açıcı olmasa da esas sonuç bilgisayarda belli oluyor. Videoyu oraya attıktan sonra belli oluyor. Tahammül edilebilir bir kayıt olacaksa yayınlarım. Eğer olmayacaksa, <laughs> eğer öyle bir şey yoksa, <laughs> çok berbatsa yine yayınlamam bile bu videoyu. Evet arkadaşlar, korona belası hala devam ediyor. İstediğimiz anda istediğimiz şekilde evlerden çıkamıyoruz. Daha önce bundan bahsetmiştim. Yine aynı şekilde işte gerekli zaruri ihtiyaçlarımızı karşılamak için markettir falan filan o tip şeyler, hastane, o tip şeyler için çıkabiliyoruz. Bu arada yeni eldivenlerim geldi. Bunları sipariş etmiştim. Geçen gün geldi. Onları da ilk kez deniyorum. Bir de motor montu ve pantolon sipariş ettim. Onun da bir siparişi on günden fazla oldu herhalde. İşte bekliyorum. Geldikleri zaman onların da bir videosunu çekeceğim. Bir tane montum var da, aslında iki tane montum var ama birisi tekstil mont, birisi deri. Deriyi bu motorda pek giymek istemiyorum hem rengi açısından. Önceden Kawasaki motorum vardı. O da yeşilli beyazlı bir mont, siyahlı. Pek uyacağını zannetmediğim için tarzına da uymuyor zaten motorun. Bu tekstil mont tarzı biraz uyuyor ama bu da çok simsiyah böyle arkadaşlar. Yazın burada sıcakta herhalde pek güzel olmaz. Simsiyah bir montla gezmek istemiyorum. Şöyle dört mevsim bir mont aldım. Bakalım nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ağır ağır gidelim, devam edelim yolumuza. Evet arkadaşlar, biraz yavaşlayayım böyle konuşayım. Burada gördüğünüz bütün bu tarlalar üzüm bağı arkadaşlar. Yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. İnsanlar budama falan yapmaya başlamışlar. Üzümlere bakım yapıyorlar. Zaten yapraklandılar. Burası Fransa'nın şarap bölgesi. Burada dağ taş üzüm bağı. Gördüğünüz bütün bu üzümler de şaraplık üzümler. Ağustos sonunda Eylül ayında toplamaya başlıyorlar.
İyi ki de benim de toplamışlığım var yani. Üzüm sezonunda. Artık bu mikrofon yine sesi istediğim kalitede almazsa kaydı kameradan değil de başka bir türlü, yani cep telefonuyla falan kaydedeceğim. Bir de öyle deneyeceğim. Belki kameradan kaynaklanan bir şeydir yani. Ses kayıt şeysi pek iyi olmayabilir. Osmo Action kullanıyorum ama aslında güzel bir kamera da her şey olabilir yani. Bu arada Türkiye'de motorlara gelen ek vergiden de haberim var. Geçen gün işte birkaç videoyu izledim. Sizler adına da biraz üzüldüm yani. Herkes adına üzüldüm. Çünkü zaten insanların alım gücü kısıtlıydı. Bu da iyicene bir külfet olmuş insanların üstüne. İnşallah geri çekerler kısa sürede. Şu durumda geri çekerler mi ondan da emin değilim ya. İşte. İnşallah. Böyle küçük köy kasaba gezdiriyorum size arkadaşlar. Burası bir kasaba diyebileceğiniz bir şey. Yani ilçe değil, köy değil, ikisinin arası. Herhalde kasaba diye geçer burada. Burada büyük bir market var, ona geldim. Aslında bizim, benim yaşadığım yerde bir tane süpermarket, bir fırın, hepsi var aslında ama yani işte amaç aslında motora binmekti yani buralara kadar. Yoksa gelmem. Alacağım iki parça şey için. Hava da bayağı sıcak ya. Kaç derece dışarısı ona bir bakalım. Dışarısı on dokuz buçuk dereceymiş. Bayağı sıcak yani. Havada biraz parçalı bulutlu. Yine de güneş aradan hissettiriyor kendini yani. Böyle siyah da bir mont giyince biraz sıcak oluyor. O yüzden kendi kendime diyorum iyi ki yeni bir mont aldım. Bu biraz daha böyle grili beyazlı. Açık renk tonlarında. Biraz daha iyi olacak.
Buranın da girişini değiştirmişler. Burası değil de önceden. İyi olmuş bu. Ay, bu ne? Evet, yolumuza devam ediyoruz. Ekmek alma bahanesiyle çıktığımız gezimiz son hızıyla devam ediyor. <laughs> Yok arkadaşlar. Markete uğradım. Birkaç bir şey aldım. Şimdi birazcık da yolu, yolu uzatarak geri dönüyorum. Camın önündeki bu yaptığım leke için sipariş ettiğim şey daha gelmedi. Bugünlerde gelir. Sanırım önümüzdeki hafta gelecektir o da. Bilmem fark ettiniz mi? Araba nasıl yol verdi gördünüz mü? Güzel şeyler ya. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Böyle her bana yol verdiklerinde insan mutlu oluyor ya. Lütfen arkadaşlar siz de otomobil, otomobil sürücüleri motor gördüğünüz zaman sıkıştırmak yerine yol verin. Yani en azından yol vermiyorsanız bari sıkıştırmayın. Ne diyorduk? Ha işte bu zımbırtı daha gelmedi. O lekeyi çıkartmak için işte zımpara yapacağım. Parlatıcı süreceğim falan. O aldığım artık solüsyon mu diyeyim, ne diyeyim. Zımparalama seti mi diyeyim. Hafta içi gelirse bir arada onu yaparım. Onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum yani. İşe yarayacak mı yaramayacak mı diye ben de meraklıyım aslında. Çünkü izlediğim videolarda işe yarıyor gibi gözüküyor ama tabii ki bu çizikle oradaki çiziklerin şeysi aynı değil. Bu birazcık kimyasal olarak yandı orası, yani eridi. Belki işe yaramayabilir. Yine de deneyeceğim. Oradaki o leke içine kadar işlemediyse zımpara yapınca, o solüsyonu sürünce de gidecektir diye tahmin ediyorum. Bakalım, göreceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi motorcular da birbirine selam veriyor. Burada adetten neredeyse yüzde yüz oranında birbirine selam veriyor motorcular. Sadece şu çok gençler var. Çocukların kullandığı ellilik motorlar var burada. Ehliyetsiz kullanıyorlar onları. Onlar selam vermezler. Çünkü onlar da çocuk olduğu için zannedersem o yüzden <laughs> diğer büyükler onları adamdan saymıyorlar. <laughs> Bazıları veriyorlar ama çoğusu vermiyor. Ya bu olaydan haberi olmadıkları için, haberdar olmadıkları için ya da bilmiyorum işlerine gelmiyordur. Onlar öyle. Aslında şu anda bir an önce eve gidip şu kameranın ne halt yediğine bakmak istiyorum ya. Kameranın değil de işte mikrofonun. Bakın bizim buranın manzaraları işte böyle dağlık, yeşillik. Karadeniz gibi ya. Böyle Marmara bölgesinin iklimini zaten hemen hemen aynı. İşte yağmur yağar, bir bakmışsın güneş açar, bir bakmışsın bulutlu. Oralar gibi yeşillik yani. Burası Marmara iklimine yakın. Ak Karadeniz, Marmara öyle. Yanımda bozuk para almayı unutmuşum ya. Bozuk para olsaydı şurada lastiklere bir hava basacaktım. Bir de motoru yıkardım.
Şurada yıkama servisleri var. Paranızı atıyorsunuz hemen sol tarafta gördüğünüz gibi. İsterseniz otomatik yıkama, isterseniz kendiniz yıkayabiliyorsunuz. Plastik havası var işte. Araç kuaför hizmetleri, ne diyeyim, kuaför servisi. Kendiniz ama self servis. Evet arkadaşlar, burada videoyu yavaş yavaş sonlandırayım. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarıma like ve yorum atabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de o abone ol butonunun yanındaki çanı tıklayarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.